Chicago yakınlarında bir ev satın alan Paul Radzik, kısa süre önce yeni papa seçilen Kardinal Robert Prevost'un, yani Papa on dördüncü Leo'nun bu evde büyüdüğünü öğrendi. Ev şimdi ilgi odağı. A B D'nin Chicago kenti dışında yer alan sıradan bir müstakil ev, bir anda küresel ilgi gören tarihi bir yapıya dönüştü. Euronews'te yer alan habere göre üç yatak odalı bu tuğla evin yeni sahibi Paul Radzik, kısa süre önce evin Katolik Kilisesi'nin yeni lideri Papa on dördüncü Leo'nun, eski adıyla Kardinal Robert Prevost, çocukluk yıllarını geçirdiği yer olduğunu öğrenince adeta şoke oldu. Ev son olarak Mayıs iki bin yirmi dörtte altmış altı bin dolara Radzik tarafından satın alınmıştı. Radzik, Ocak ayında evi iki yüz bin dolara satışa çıkardı. Ancak talep görmeyince fiyatı yüz doksan dokuz bin dolara düşürmüştü. Ancak yeni Papa'nın geçmişiyle bağlantısı ortaya çıkınca işler tamamen değişti. Emlakçı Steve Budzik, haberin yayılmasının ardından sadece birkaç saat içinde yedi ila sekiz teklif aldıklarını belirtti. Budzik, "Bu sadece bir adet üretilen koleksiyonluk bir araba gibi. Lotoyu kazanmak gibi bir şans," diyerek yaşananları özetledi. Evin Papa'ya ait olduğunu ilk fark eden ise otuz yedi yaşındaki Chicago sakini Frank Calabrese oldu. Chicago'nun tarihine meraklı olan Calabrese, Papa'nın hayatını araştırırken bu bilgiye ulaştı ve durumu kamuoyuyla paylaştı. Şimdi Radzik evi satıştan çekti ve farklı senaryolar üzerinde düşünmeye başladı. Ev, Papa on dördüncü Leo'nun anısını yaşatacak bir müzeye dönüştürülebilir ya da destekçilerin ziyaret edebileceği özel bir konaklama alanı haline getirilebilir. Emlakçı Budzik, "Birçok insan bize yaratıcı fikirlerle geliyor. Önümüzdeki haftalarda her seçeneği değerlendireceğiz" diyerek evin geleceği konusunda heyecanlı olduklarını dile getirdi.